Tadımızı kaçıran şeyler oldu evet. Ama bir daha olmasın diye hep beraber son bir lokma yiyip vedalaşmak istedim.
Hep niye senin istediklerin oluyor? Tamam, boşanmak istedin. Bu noktaya geldik. Yetmez mi? Daha ne istiyorsun?
Bu sadece benim isteğim değildi. Ben bir imza attımsa sen de bir imza attın.
Evet, attım. Biraz sonra seni kapının önüne atacağım gibi.
Hızır kabalaşmazsan kötü ayrılmamış oluruz.
Ya bana şu iyi ayrılmayı bir tarif etsene. Ha? İyi ayrılmak nasıl oluyor mesela?
İkimizin de yapısını göz önünde bulundurursak, şu ana kadar kimse kimseyi öldürmediyse iyi ayrılmışız demektir.
Şu ana kadar iyi ayrıldın. Tamam. Peki. Şimdi herkes lokmasını yutsun. Çünkü istiyorum ki söyleyeceklerim kimsenin boğazında kalmasın. Bizde boşanmak yok dedik. Varmış. Bizde terk etmek yok dedik. Varmış. Biri beni terk etmek istiyorsa, ben de buna izin veriyorsam, o kişi benim için ölmüş demektir. Az önce bu ölü hepinizden helallik istedi. Ben hakkımı helal etmiyorum. Hatta ve hatta bundan sonrasının zehir zemberek olabilmesi için her şeyi yapacağımı söylüyorum.
Hızır.
Susun. Ölüler konuşmaz. Hepinize söylüyorum. Bu ölü az sonra bu evden çıkacak. Bu ölüyü anan, özleyen, görüşmek isteyen kim olursa olsun öldürürüm.
Ömer, Zeyno gidiyoruz.
Oraya gelmişken her ölü ister ki sevdikleri de kendileriyle beraber gelsin. Ama insanlar yalnız doğarlar, yalnız ölürler. Sen de bu eve nasıl tek geldiysen tek gideceksin.
Baba, biz annemle gitmek istiyoruz.
Sadece annenin istediklerini yapabiliyorum. Şimdi siz hemen yukarı çıkacaksınız ve benden izinsiz asla bu evden dışarı çıkmayacaksınız.
Baba lütfen.
Bir taksi çağırın.
Ben bırakırım yenge.
Bir taksi dedim.
Lütfiye taksi çağır.
Tamam abla.
Hızır, çocuklarım benimle gelmek istiyorlar müsaade edersen.
Benden bir imza atmamı istedin. Ben de o imzayı attım. Artık başka bir şey isteme.
Ben artık senden bir şey istemem. Senden bana sadık olmanı istedim. Olmadın. Senden bu yuvayı yıkmamanı istedim. Yapmadın. Senden bu aileyi korumanı istedim. Beceremedin. Senden son kez bari çocuklarını sev, benle gelmelerine müsaade et, senin bu karanlık hayatın içinde olmasınlar diyorum. Sen ona da izin vermiyorsun. Senden bir şey istemek. Hızır, bir daha karşıma çıkma.
Baba! Ya baba! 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 Ya baba bırak!
Bırak!